Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fr Legends'e Supra MK4 modu nasıl yapılır Livery ile birlikte bunu göstereceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle normal FR Legends'imizi siliyoruz. Ardından Google arama yerine FRL Mods yazıyoruz. FRL Mods çıkıyor. Tıklıyoruz en üstte. Buradan arama yerine Supra yazıyoruz. Yeter. Supra yazmamız yetiyor. MK5, MK4 ve indireceğiniz modun sonunda 0.3.6 yazısı olmazsa o modu online'da oynayamazsınız. Şimdi şöyle tıkladık buna. Mediafire diyoruz. Buradan Modded APK'ya tıklıyoruz. Modded. Ardından mavi yazı Supra MK4. Ayrıntılar. Buradan inmesini bekleyelim. Şimdi tekrardan gelelim buraya. Yine Mediafire diyoruz. Dosya inmeye devam ediyor tabi arka planda. Buradan Brilliant Supra TXT'ye tıklıyoruz. İndir diyoruz bunu da. Aç diyoruz. Hemen indi zaten. Burada yazan kodu kopyalamamız lazım. Şöyle yapalım. En aşağı iniyoruz. Şuradan başlıyoruz. Üste doğru kaydırıp bunu hepsini bir şey yapıp kopyalayın. Her şeyini. Kopyala dedim. Tamam. Burayı kapatabiliriz. Şimdi bakalım inmiş mi şeyimiz. Yani oyun inmiş mi? İndirilenler. Daha inmemiş tam olarak. İnmesini bekleyelim azıcık da. O sırada like atın. Ve arkadaşlar indi. Supra MK4 basıyoruz üzerine. Uygulamayı sildikten sonra yükle diyoruz. Devam edelim. Bekleyelim azıcık. Evet, doğrulanıyor. Yükleniyor. Yüklensin. Evet. Şimdi buradan geliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Git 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 git. Burada market kısmında otomatik olarak orada Supra çıkacak zaten. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hadi. Neredesin? Bu. Gördüğünüz gibi. Satın alıyorum. Supra. Hemen motorunu hemen güçlendiriyoruz. J yapıyoruz tabii ki. J motor takacağız. J motor en hızlı motor oluyor. Oyunun modsuz halindeki en hızlı motor. Hemen şöyle güçlendirelim şunları.
Güçlendirdik. Turbo kiti. Turbo kit. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Al, 717 EP olması lazım arabanın. Oldu. Ardından şeye tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz ve yapıştırmak diyoruz. Otomatik yapıştırdı. Bak kral kral. Şuna tıklayıp şuradan gövde kitine tıklayıp buradan istediğinizi seçin. Size önerim şu ya da bu. Şimdi rüzgarlık diyelim. Rüzgarlık yerine bakayım bu. Zaten Supra'nın kendisinin şeyi de bu. Stoplanması bu. Okey. Okey. Süspansiyon alalım. Yani güzel olur. Alalım. Ben direkt size yapılı bir araba yapıyorum. Jant da alalım. Hadi. Hadi hemen alalım. Şu jant ya da bundan alalım. Aldık. Şimdi oyna diyoruz. Pratik diyelim. Oynuyorsunuz işte. Online'a da girebiliriz hatta. Hiç ayar bile yapmadım daha gördüğünüz üzere. Daha hiç ayarlama bile yapmadım. Direkt otomatik hazır. Oyunun kendi ayarları. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde atılabiliyor artık Tandem ve Supra. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.